Şu anda CHP Büyükçekmece ilçesindeyiz. CHP Büyükçekmece ilçesinde bugün kadın kolları seçimi var. Kadın kolları seçimi yapıldı. Sayın Adalet Ağaca Kadın Kolları Büyükçekmece Başkanı oldu. Evet, kendisini kutluyoruz. Evet, bu konuda duygularınızı alalım.
Valla seçimle iş başa gelmek çok güzel bir şey yani, mutluyum. Kadınlarımızın seçimle iş başına gelmesi ve kendini topluma kanıtlamasını hep arzu etmişimdir. Böyle bir şeyin olması da beni çok mutlu etti. Mutluyum yani. Arkadaşlarla güzel şeyler yapacağımıza inanıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'ni böylece iktidara getirmek için çalışacağız şimdiden.
Peki, kutluyoruz. Türkiye'nin şu aşamada Avrupa Birliği'ne girme konusu var. Bu konuyla ilgili düşünceniz nedir?
Valla Avrupa Birliği'ne girmemiz tabii ki çocuklarımız ve bizim açımızdan iyi olarak görünse de ben Türkiye Cumhuriyeti'nin bir şeylerini kaybederek Avrupa Birliği'ne girmesine karşıyım. Ben onu söyleyeyim önce. Ödün vermeden eğer Avrupa Birliği ise evet.
Ödün vermeden Avrupa Birliği olsun. Peki, teşekkür ediyoruz.